Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Kadına Dair hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bize destekte bulunabilirsiniz. Zil işaretine tıklarsanız daha sonraki videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Bugünkü çalışmamız şöyle kenarları dantelli, yani fistolu, artık elinizde ne varsa onu kullanabileceğiniz, katlama yapmadan çok basit bir şekilde runner dikimini göstermeye çalışacağım. Bunu takım olarak yapıyorum. Suplalarını da yaptım. Şöyle suplalarını da gösteriyorum. Kendiliğinden kaşıklı, kaşık çatalı koymak için ve aynı kumaşı kullandım. Şöyle ölçüleriyle başlıyorum. Ortada bırakmak istiyorsanız runner'ınızı masanızın etrafından, dört bir etrafından yirmi beş otuz santim boşluk kalacak şekilde yapabilirsiniz. Kumaşınızı öyle ayarlayabilirsiniz. Sarktırmak istiyorsanız enden sarktırsanız da boydan sarktırsanız da fark etmez. O zaman da kumaşınızı kırk santim fazla almanız gerekiyor. Runner'ların en olarak ölçüsü genellikle kırk elli arası oluyor. Ben şu an tam ortasını almışım, kırk beş santim. Boy olarak da ben enden sarkıtmak istiyorum. O yüzden benim kumaşım yüz otuz dört santim. Masaların ölçüleri farklı olduğu için standart bir ölçüsü yok ama ortalama ölçülerini ben size söyledim. Bu bilgileri de paylaştıktan sonra şöyle kesime başlıyoruz. Öncelikle kumaşımızı şöyle iki kat yapıyorum. Ölçüsünü şöyle on beş santim alıyorum. Bu belirlediğim ölçüden şu uç kısma cetvelimle bir çizgi çekiyorum. Tam çizginin üzerinden çizdiğim çizgiden kesimimi yapıyorum.
İster bu tarafını, diğer tarafını şöyle üstüne yerleştirip direkt kesin. İster tekrar aynı ölçüyü baz alarak kesimi yapabilirsiniz. Şöyle ben aynı şekilde kumaşımı da düz bir şekilde yapıp kesimimi yapıyorum. Kesimimiz bundan ibaret. İğnelerimi çıkarıyorum. Şöyle açtım. Kesimi bitirmiş olduk. Şimdi makinede dört bir kenarının overlock'unu gideceğiz. Öncelikle şöyle zikzak ayarımla bütün kenarlarımın overlock'unu gideceğim. Bu iplikli bir kumaş değil. Çok atmıyor. İplikli kumaşları overlock'unuz yoksa iki kere de zikzak ayarıyla gidebilirsiniz. Bütün kenarları böyle devam ediyorum. Şu verevli bölümler biraz esneyebilir. Ona dikkat edin. Devam ediyorum. Şöyle zikzak çekmemi bitirdim kenarlarını. Ben de iki kere çektim. Şimdi güpürünün yerleştirmesine geçiyorum. Şöyle güpürüme şu üçgen uç kısımdan başlıyorum. İğneliyorum. Burada şöyle küçük bir kıvırma, şöyle tuttum. Hafif bir kıvırma veriyorum. Şurada ikisini aynı yere denk getiriyorum. Bu şekilde bu kenarı da devam ediyorum. Diğer kenarları, köşeleri de aynı şekilde yapıyorum. Tekrar şuradaki köşeyi tekrar göstermek istiyorum. Şöyle hafif bir çaprazlama yapıyorum. Çok değil. Çok üstün üste bindirmiyorum. Kabalık olmasın. Hafif bir şekli veriyorum ve devam ediyorum.
Burada da köşemi de yapıyorum. Şöyle arkaya doğru kalanını kıvırdım. İğneliyorum ve makineye geçiyorum. Makinede her iki taraftan krem kısmından dikeceğim. Üst ipliğimi açık renk beyaz kullandım. Alttaki ipliğimi tek aynı renginden, kendi kumaşının tonundan devam ediyorum, kullanıyorum. Dikişle yapacağım, düz dikişle yapacağım. Zikzak ayarını kullanmayacağım. Böylece devam ediyorum. İlk sıramı dışta kalanları, dışta kalan beyaz bölümü dikeceğim. Sonra içten tekrar bir dikiş daha yapacağım. Dış sıramın beyazını bitirdim. Şöyle iç kısma doğru iniyorum ve köşemi de düzlemiş oluyorum. Buradan köşemi de dikmiş oluyorum. Şimdi ikinci kısmı dikiyorum. Bunu da komple dikeceğim ve bitirmiş olacağım. Şöyle köşeleri de geldiğim zaman şöyle yukarı doğru, tekrar aşağı doğru indim ve devam ediyorum. Köşe dikimimiz de ondan ibaret. Böylelikle bitirmiş oldum. Şimdi son halini temizledikten sonra iplerini göstereceğim. Ben çalışmamı bitirdim. Şöyle son halini gösteriyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.